Günlüğünden herkese merhaba. Ben BitTRT Araştırma Müdürü ve bigpara yazarı Helin Çelik. Kripto para piyasasına dair önemli gelişmelerle yine karşınızdayız. Önceki gün piyasa içerisinde Coinbase'in fiyatlamasına şahit olmuştuk. Yukarı yönlü hareketlilik tetiklenmişti. Aynı zamanda piyasaya yeni fon girişi olmuştu ve hacim bir miktar derinleşmişti. Öyle ki iki trilyon iki yüz milyar dolarları test etmişti toplam piyasa büyüklüğü ve hacmi. on beş Nisan'da ise Ethereum Hard Fork meydana geldi. Berlin Hard Fork'u bazı optimizasyon e, sorunlarına çözüm bulacaktı. Gas maliyetlerine e, çözüm arayacaktı. Bunu daha önce sizinle videomuzda paylaşmıştık ve bunun haber etkisiyle yukarı yönlü hareketliliğin de tetiklenebileceğinin üzerinde durmuştuk. Ve böylelikle Ethereum'da iki bin beş yüz doların üzerine test etmiş oldu. Aynı zamanda formasyon hedefini de tamamlamış oldu diyebiliyoruz. Gün itibariyle baktığımız zaman piyasada bir miktar satıcılı seyir hakim. Birazdan grafiklerimizde inceleyeceğiz. Bitcoin, Ethereum, IOTA ve Polkadot analizi yapacağız bugün sizler için. Ama öncesinde açıklanan bir başka önemli gelişmeyle karşınızdayız. Türkiye nezdinde yayınlanan, gelişen bazı konular var. Bu da Merkez Bankası'nın açıkladığı kripto paralarda ödeme sistemine ait yönetmeliğin yürürlüğe girmesiyle alakalı bazı maddelerdi. Maddelere baktığımız zaman kripto para ödemesi alan kuruluşlara bazı kısıtlamalar geldiğini gözlemliyoruz. Yani belli başlı kripto para ödemesi kabul eden kuruluşlar otuz Nisan tarihinden itibaren artık bu ödemelere bir son vermek durumunda kalacaklar. Bir diğer önemli unsur ise e-ödeme sistemleri, elektronik ödeme sistemleri yapan kuruluşlar. Bunlar e, dolaylı ya da doğrudan kripto para alım, satım, saklama hizmeti veren kuruluşlara transfer yapamayacaklar. Bu da bazı tartışmalara neden oldu açıkçası. Öyle ki acaba kripto para borsalarına aktarım yapılabilir mi, yapılamaz mı? Aslında kripto paralara yasak mı geliyor tedirginliği yarattı. Ancak maddelerin derinine inip baktığımızda ve mevzuatı incelediğimizde hali hazırda bankalara getirilen bir kısıtlama olmadığı göze çarpıyor. Yani E F T ve havale yoluyla yapılan aktarımların devam edilebileceği öngörülüyor. Bu da kripto paralara herhangi bir yasağın aslında gelmediğini karşımıza çıkartmış oluyor. Peki neleri kapsayabilir? Elektronik ödeme kuruluşlarından yapılan aktarımlar ya da belli uygulama içerisinden direkt borsalara ya da herhangi bir cüzdana e, bağlanarak alınan e, kripto paralar, buralara yasaklar gelebilir.
E, diğer açıdan belki sanal P O S ödeme e, konusunda bir takım kısıtlamalar yaşanabilir. Ancak dediğimiz gibi direkt getirilen bir yasak ya da bankalarla e, işbirliğinin kesilmesi durumu söz konusu olmamaktadır diyelim. Şimdi kripto para piyasasının toplam hacmine birlikte göz atalım. Dediğimiz gibi biraz satıcılı bir seyir vardı ve incelediğimiz zaman e, önceki gün aldığı yükselişle birlikte iki trilyon iki yüz milyar dolarları test ettiğini söylemiştik. Halihazırda iki trilyon yüz otuz bir milyar dolar civarında e, seyreden bir e, fon akışı söz konusu. Toplam büyüklük bu şekilde, ancak B T C hariç verilere baktığımızda dokuz yüz doksan beş milyar dolarlık bir payın olduğunu gözlemliyoruz. Hacmen zayıf olan e, kripto para birimlerinin dominansına bakacağız. Burada da bir takım değişiklikler oldu. Ancak önceki gün bir trilyon doların üzerine çıkmıştı B T C hariç toplam altcoin piyasasının değeri. Peki dominanslar ne durumda? Bitcoin do- dominansı gerilemeye devam ediyor. yüzde elli üç nokta yirmi sekize çekilmiş durumda. Ethereum'a baktığımız zaman hard fork haberleriyle bir ivme kazanmıştı. yüzde on üçün üzerine çıkmıştı. Hali hazırda yüzde on üç civarındaki seyrini korumaya devam ediyor. Ancak hacmen zayıf altcoin'ler yüzde on üç dolaylarında yatay eksende ilerliyor diyebiliriz. Buradaki kullanıcı belli bir kitle oluşmuş durumda. Buradaki ticaret hacmi sürüyor. X R P'ye bakacak olursak yüzde üç nokta kırk yedi dolaylarında bir e, payı var. yüzde dördün üzerine çıkmıştı. Neredeyse yüzde beşe yaklaşmıştı. Ripple haberlerine etkisiyle bunu da daha önce kanalımızdan size duyurmuştuk zaten. Kar realizasyonları ile birlikte ve piyasadaki diğer altcoin'lerde yaşanan canlılık X R P yatırımcısının da kar realizasyonu yapmasına, e, satış yapmasına neden oldu. Buradan çıkan fonlar diğer kripto paralara dağılıyor. Bunlardan bir tanesi U S D T, yani e, Tether'e dönme durumu söz konusu. Şu an piyasada e, yüzde iki nokta on sekizin üzerine çıkmış durumda. Adada bir miktar kıpırdanma söz konusu, yüzde iki nokta on iki civarında seyrediyor. Ethereum'daki geri çekilmede adanın yükselişini biraz destekler nitelikte, dominanslarından bahsediyoruz tabii ki de. Piyasada algı bu şekilde e, ilerliyor. Yani Bitcoin dominansı düşüyor, altcoin'lerdeki canlılık devam ediyor. Ripple'dan çıkan yatırımcı diğer piyasadaki e, coin'lere yansıyor diyebiliriz. B N B'de de geri çekilme var. Algı şu an itibariyle evet e, fon çıkışından yana satış e, baskısı yaşanıyor kripto para birimleri üzerinde. Ancak primli ilerleyen kriptolar da var. Birazdan e, analizimizde de değinmiş olacağız. Dilerseniz Bitcoin analizimizle devam edelim. Bitcoin grafiğimizi incelediğimiz zaman yaklaşık olarak altmış beş bin seviyelerinden geri çekildiğini, satış baskısı aldığını, rekorunu e, tazeledikten sonra kar realizasyonlarıyla karşılaştığını görüyoruz Bitcoin doların.
Bu kapsamda dokuz günlük hareketli ortalamayı da aşağı yönlü kırmasıyla trend desteğine yönelmiş gibi gözüküyor. Aşağıda elli dokuz bin üç yüz desteğini dikkatle takip edeceğiz. Buranın üzerinde tutunursa ve buradan hacimli alımlar gelirse, ki şu an hacimlere baktığımız zaman satış hacimlerinin alışlardan daha yoğun bir şekilde gerçekleştiğini gözlemliyoruz ve R S I'da da e, aşırı satım bölgesine doğru geçiş yapmış durumda. Denge seviyesini kırdı. Aşırı satım bölgesinde bir miktar ilerleme isteği doğabilir. Bu sırada da biraz önce bahsettiğimiz elli dokuz bin üç yüz desteğine çekilebilir. Buradan gelebilecek bizim, e, buradan gelebilecek alımlar bizim için önemli olacak ve böylelikle biz tekrardan altmış bir bin sekiz yüz ve sonrasında altmış beş bin bandını takip edebileceğiz. altmış beş bin, altmış altı bin altı yüz bandını da yukarı yönlü kırabilirse biz o zaman e, Bitcoin dolarda yetmiş bin ve sonrasında yetmiş bir bin yedi yüz yetmiş beş seviyesini izleyebileceğiz. Ancak trend desteğinin üzerinde tutunamazsa burada satışlar bir miktar daha derinleşebilir diyoruz. Buna yatırımcının ayrıca dikkat etmesinde yarar görülüyor. Biz o sırada neyi izleyebiliriz? E, R S I'daki aşırı alım satım bölgelerini kontrol ederek, e, kontrollü bir şekilde ilerleyeceğiz ve sonrasında hacimleri göz önünde bulunduracağız. Alış hacimlerinin satış hacimlerinin önüne geçmesi gerekiyor bizim yeni bir rekor daha görebilmemiz için Bitcoin'de. Ethereum dolar grafiğimizle devam edelim. Yükseliş trendindeki fiyatlamayı sürdürüyor. Fincan kulp denemesi vardı. Günlük grafikte bunu daha önce sizlerle paylaşmıştık ve formasyon hedefinin aslında iki bin dört yüz seksenlere denk geldiğini söylemiştik. Yaşanan ivmeyle birlikte iki bin dört yüz seksenlerin üzerine taştı, iki bin beş yüz seviyelerini test etti. Ancak bulunduğu bölgede tutunamadı ve şu an hali hazırda bir miktar geri çekiliyor. Kar realizasyonları, satışlar yapılıyor diyebiliriz. Aşağıda iki bin üç yüz otuz desteği önemli bir kilometre taşı. Özellikle iki bin üç yüz otuz iki bin iki yüz otuz bandındaki fiyatlaması bizim için önemli olacak. iki bin iki yüz otuz günlük grafikte dokuz günlük hareketli ortalamanın denk geldiği bir bölge. Buranın üzerinde tutunabilirse sadece dokuz günlük hareketli ortalamayı test edip tekrar ivmesine devam etmiş sayabiliriz. O yüzden bu banttan e, yukarı yönlü bir çıkış yakalaması kritik olacak. Yukarıda ise iki bin beş yüzleri artık e, test etti ve burası psikolojik bir sınır olarak sayabileceğimiz bir bölge. iki bin beş yüzün kırılması artık iki bin sekiz yüzlere doğru yolculuğun başlaması anlamına gelecektir. E, aylık grafikte baktığımız zaman Ethereum'da şöyle bir senaryo var. Bir çanak formasyonu var geniş çerçevede baktığımız zaman ve bu çanak formasyonunun yükseklik hedefini aldığımız zaman iki bin sekiz yüzlere denk geliyor. Hedef burada gerçekleşmiş oluyor aylık grafik bazında incelediğimizde. Ancak biz tabii ki de bir aylık mum içerisinde şu an itibariyle fiyatlandığı için bölgedeki satışlar ve alışlar e, meydana gelebilir. Hani geri çekilmeler yaşanabilir.
Aylık grafikteki görünümü bozmaz ancak bizim e, günlük grafikteki hedeflerimiz doğrultusunda trade etmemize e, fayda sağlar diyoruz. O yüzden biz aşağıdaki destek bölgelerini her halükarda takip edip alım yapabileceğimiz bölgeleri yakından izleyebiliriz. Saydığımız e, destekler göz önünde bulundurulabilir. Yukarıda ise iki bin sekiz yüzlü seviyelere e, yola çıkması için iki bin beş yüzün üzerinde tutulması şart diyoruz. I O T A'nın günlük grafiğine bakalım. I O T A hali hazırda iki otuz altı direncini test ediyor. Daha önce sizlerle I O T A e, grafiği bakmıştık. iki otuz altının kırılmasıyla iki kırk sekiz ve sonrasında üç seviyelerine kadar ivme yakalayabilir I O T A. Ancak iki otuz altılardan ya da iki kırk sekizlerden gelebilecek bir satış baskısı, bir düzeltmeye e, ayrıca dikkat edilmesine yarar görülüyor. Bu durumda iki yirmi sekiz ilk etapta takip edilebilecek destek noktası. Sonraki süreçte ara bir destek vermemiz gerekirse iki on seviyelerini takip edebiliriz. Bu bölge, hatta göstermiş olalım. iki on seviyeleri bizim için önemli olacak. Yani iki yirmi sekiz iki on bant aralığının üzerinde tutulması tekrar kademeli olarak yükselişe e, sebebiyet verebilir. Ancak iki onun da kırılması günlük grafikte oluşturduğu trend desteğini gündeme getirebilir. Bu durumda ise bir doksan bir, bir yetmiş dokuz ve bir yetmiş bir seviyeleri izlenebilir. Eğer yukarıda iki kırk sekizleri aşarsa yukarı yönlü sıçramalar, ani ataklar meydana gelebilir I O T A'da. O yüzden biz eğer buralara gelirse iki kırk sekizde ayrıca takip edeceğiz. Sonraki süreçte de ise üç seviyelerine doğru bir yolculuk başlamış olacak bizim için. Son olarak Polkadot analizimizle devam ediyoruz. Daha önce sizinle paylaştığımız kırk altı direncini test ederek buradan bir geri dönüş aldı, satış baskısıyla karşılaştı ve önceki süreçte konsolide olduğu bant aralığından teyit almak istedi ve böylelikle otuz sekiz desteğini test etti. Buradan ufak tefek toparlanmaya çalıştı ancak kırk dört direncine geldiği zaman yeterli gücü toplayamadı ve buradan tekrar e, satışlar geldi. Ancak hacimlere baktığımız zaman alış ve satış hacimlerinin e, neredeyse kafa kafaya olduğunu gözlemliyoruz. Zira R S I'da da yine denge seviyesine yakınlığıyla dikkat çekiyor. Özellikle kırk bir otuz sekiz bandındaki e, görünümü bizim için önemli olacak eğer kırk biri kırarsa aşağı yönlü. E, çünkü bu bölgeden tekrar toparlanma gelebilir. Ancak otuz sekizin kırılması e, satışları bir miktar daha derinleştirebilir ve aşırı satım bölgesine geçişi tetikleyebilir. Böylelikle biz bir miktar daha düşüş gözlemleyebiliriz. Ancak otuz sekizin üzerinde kaldığı müddetçe Polkadot'ta alımlar tetiklenecektir ve yukarıdaki direnç seviyelerinin takibi önemini koruyacaktır. Biz bu noktada peki hangi dirençlere kademeli olarak takip edebiliriz? İlk önemli direncimiz kırk dört. Daha önce test edip bir e, Zirve yaptığı ancak e, başarılı olamadığı ve geri çekildiği bir alan. kırk dördün kırılmasıyla kırk altıyı izleyeceğiz. Yine test edip çekildiği, satışların geldiği, kademeli olarak e, düşüş trendinin neredeyse oluşmaya başladığını söyleyeceğimiz bir alan. O yüzden bunun bir trend haline gelmemesi için ilk etapta kırk dördün sonrasında ise kırk altının yukarı yönlü kırılması önemli. Eğer böyle bir durum meydana gelirse kırk sekiz, elli üç ve elli yedi dirençlerini izlemiş olacağız. Aşağıda ise kademeli olarak takip edeceğimiz destek seviyeleri otuz sekiz önemli demiştik. otuz sekiz kırılırsa eğer otuz altı, otuz dört, otuz bir ve yirmi sekiz destekleri kademeli olarak takip edilebilir. Yine yirmi sekiz güçlü bir destek konumunda, bunu da belirtmiş olalım. Eğer satışlar bu bölgeye kadar derinleşirse yirmi sekiz bizim için bariyer görevi görebilecek destek seviyeleri arasında yer alıyor. Vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Görüş ve önerilerinizi videomuzun altına yorum halinde yazabilirsiniz. İyi günler dileriz.